Van Ticaret ve Sanayi Odası iş seyahati kapsamında Irak Kürdistan bölgesini ziyaret etti.
سازدانی ئەم جۆرە پێشەنگایە کە ئێمە ساڵانە.
Bölge açısından önemli bir sınır kapısı olan ve Hakkari'nin Çukurca ilçesinde bulunan Üzümlü sınır kapısından Kürdistan bölgesine giriş yapan T S O heyeti, ilk olarak Türkiye Cumhuriyeti Erbil Başkonsolosluğu'nu ziyaret etti. Takva, yirmi dokuz Eylül'de yapılacak olan turizm fuarına yetkilileri davet etti.
Süleymaniye'de ve e, Kürdistan bölgesinde bulunmaktan ve bu fuara katılmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum.
Yaşadığımız şehir turizm ve tarım alanında ön plana çıkmış bir şehirdir. Van Denizi dünyanın dördüncü büyük gölü diye bilinir. Dolayısıyla biz de Eylül ayının sonunda burada bulunmak, bulunmamız vesilesiyle sizleri yirmi dokuz Eylül'de yapacağımız turizm fuarına davet etmek istiyoruz.